Anneciğim, çok güzel gözüküyor tavşanların. Çıkartsana bakalım ne yapacaklar, çok merak.
Arkadaşlar gelince çıkaracağım.
Olsun, onlar da görsünler, sürpriz olsun. Hadi çıkart. Hadi.
Sürpriz mi olsun?
Evet. Bak şimdi nasıl çimlerden de yerler. Çıkart annem.
Şimdiden mi?
Evet, karnı doyar. En sonunda onlara su içiririz değil mi? Gezmeye getirdim tavşanlarım seni de.
Ah.
Ay ne oldu?
Oh.
Ay.
Pardon anneciğim.
Tamam tamam, bir şey olmadı.
Uy, ay ay ay. Ana bak yiyor yiyor.
Ötekini de çıkart anne. Yiyor mu? Hemen mi yemeye başladın tavşancık?
Ana bak yiyemiyor.
Tabii anneciğim, çok seviyor onlar çimeni, biliyor musun? Bak öteki beni de çıkart Batu abi. Beni de çıkart Batu abi.
Diyor değil mi?
Evet.
Tırmık demeyeceğim diyor değil mi?
Yok yok.
Ama anne tırmıklar ya.
Yok yok, tırmıklamaz. Güzelce ne tutarsan hiç tırmıklamaz.
Ama anne sen alır mısın bir kere?
Heh. Babası alsın hadi bakalım. Babası yardımcı olsun.
Babacığım. Yiyor, yemeye başladı.
Bak bak baban nasıl aldı? Bak hiç tırmıklamıyor.
Ana kıtır kıtır yiyor. Sesi duyuyor musun?
Oley. Yiyor mu anneciğim bakayım?
Evet yiyor.
Aa, gerçekten yiyor. Sen de ye, sen de ye tavşanlar.
<laughs> Oturayım yanına.
Veracığım, görüyor musun kızım? Otur tabii annem. Ay, ıslak değil değil mi yerler?
Okey, çok tatlı.
Bak bu hemen kaçmaya başladı bak. Bak nereye kaçıyorsun? Hemen kaçmaya baş... Vera. Bak gidiyor Batucuğum, kaçıyor Batu. Bak bu beyaz çok uslu değil mi Batu?
Evet.
Sen ona şarkını söylesene anneciğim. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım.
Burada
Tavşan bana baksana, tiki tiki yapsana.
Ben havuç getireyim. Hayır, hayır burada havuç var.
Öteki tavşan nerede? Nerede kızım? Ah bak kaçmış, bak buraya. Bak buraya. Seni, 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 sen hep kaçıyorsun yeden. Vera gördün mü annem? Vera sev kızım, sev sev. Çok tatlı bu tavşanlar.
Bu havuçlar.
Çok tatlı.
Yiyor bir tane.
Bak. Bak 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 bak. Anneciğim arkadaşların da yedirsin.
Bak.
He?
Ama çimen yesin.
Çimen yesin değil mi? Havucu evde de yiyebiliyor.
Çimen yiyor mu?
Evet, çimenleri çok seviyor. Evde çimen veremiyoruz ya. Evde hep havuç veriyoruz zaten değil mi Batu?
Marul da yiyor.
Evet. Aferin sana.
Marul getirsene.
Getirir misin diyoruz değil mi aşkım? Değil mi anneciğim? Bakayım. Batu bir sever misin bu tavşanı anne?
Anne çok tatlısın ya.
Beracığım.
Aa, bu da seviyor.
İki kardeş seviyorlar, kardeş kardeş. Çok tatlı değil mi Bera?
Bak hemen sen de atladın. Hemen sen de.
Abi istiyor.
Bizim bu tavşanımız o kadar uslu ki yemeğini yer yer, ondan sonra da uyur. Ama öteki tavşan hemen böyle kaçar. Her yere kaçar. Hep kaçıyor bu. Bu çok yaramaz değil mi Bera? Beracığım ne yapıyor tavşan? Ne yapıyor kızım? Ay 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 ay. Bera ne yapıyor kızım? Evet Cici. Bak kaçtı gene. <laughs> Cici. Ay kaçıyor kaçıyor. Ne o kızım? Evet onlardan yiyor. Mam yapıyor onlardan. Mam mam. Dit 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 dit. Bak gene kaçtı, gene kaçtı. Sen onu severek mi uyutuyorsun? Çok tatlıymış. Cucağında. Ay uyumuş gerçekten.
Gözleri açık.
Çok mutlu demek ki değil mi anneciğim?
Gözleri açık.
Gözleri açık mı?
Ay.
Bera.
Uyuyor.
Bera burnun kıpkırmızı olmuş kızım. Bak ötekini kovalıyor. Bak bak bak. Öteki tavşanı kovalıyor. Gördün mü?
O da kaçıyor. Oraya girme. Yasak.
Neden?
Şuraya gir.
Evet oraya girmesin değil mi? Giriyor bence. Orası sıcak ya Batucuğum. O yüzden oraya gidiyor. Uyudu mu Batucuğum? <laughs> Ne yapıyorsun Bera?
Açık gözüyor hala.
Açık mı? Tamam.
Evet.
Uyut uyut hadi. Piş piş yap, bininni söyle ona.
Tavşancık, tavşancık, canım tavşancık. Tavşancık, tavşancık, uyu tavşancık. Ben.
Ye, ye. Dön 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 dön. <laughs> Batu ne yapıyorsun? Batu, bu tarafa gel bakalım. Tamam tamam kardeşine.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun. Ben tırmanıyorum yukarıya doğru.
Abone. Abone olun arkadaşlar.
Ben tırmanıyorum yukarı.
Tavşancıkta görüşürüz diyor.
Ben tırmanıyorum.